Merhaba arkadaşlar. Bir önce biraz önce turşu yaptık. İstediğinize bağlı. Bak. Tu- e, sadece tuz ve ılık su. Soğuk suda yapabilirsiniz. Ilık suyla yapabilirsiniz. Turşu. Kırmızı turşu. Bildiğimiz Türk, Türkmen usulü. Biz Türkmen usulü Kerkük'te öyle yapıyoruz. Ben Irak Türkmenleri Mehmet. İngiltere'den. Saygılar. Hatıra olsun diye yapıyoruz. Çok güzel bir şey. Çok lezzetli. Sadece tuz ve su. Ilık su. Bunları tek tek yıkamamız gerekiyor. Tuz ve ılık su. Soğut, e, ılık, suyu ılıttıktan sonra, soğu ısıttıktan sonra, ılık, ılık olduğu zaman ondan sonra koyacağız. Limon, sirke de bir az, beş kiloya bir, bir bardak çay bardağı sirke de koyabilirsiniz. Hangi sirke olabilir yani. İstediğinize bağlı. Ama sirke koymazsanız daha iyi olur yani. Daha iyi olur. Bu kaya tuzu. Kaya tuzu koyuyoruz. Daha faydalı. dört tane limon, kırmızı şalgam, beyaz şalgam, karnabahar, beyaz lahana. Onları ben biraz önce yaptıydım. O yüzden Arapça, Türk Kürtçe de indirmişim. Bakarsınız. Beyaz lahana, kırmızı lahana, e, havuç, kırmızı havuç da olabilir, sarı havuç da olabilir. E, budun da koymuşum içine, putun, budun, budun böyle yediğimiz çerez gibi yeşil halinde. Budun bizden olduğuna, Türk usulü budun. Budun da koyabiliyorsunuz. Bunları doğrayacağız teker teker. Bir, bir, bir saat böyle, yarım saat böyle bir suda beklememiz gerekiyor. Mikropları gitsin diye. Turşu kirli olduğu zaman olmaz yani. Yetişmez. Teker teker yıkamamız gerekiyor. Çok tertemiz olması lazım. Çok güzel. Al işte. Dört tane limon bunu koyuyoruz. İşte. Beyaz lahana, kırmızı lahana, karnabahar, beyaz şalgam, ee, kırmızı şu anda dört tane limon, su ve tuz. İsterseniz sirke de koyabilirsiniz. Ama tuz koyduğunuz zaman fazla gider yani. Çok faydalı. Kaya tuzu ve tuz. Kaya tuzu ve su. Ilık su. O kadar. Saygılar, hürmetler. Mehmet Kerküklü, İngiltere'den. Saygılar. Çok güzel ve çok lezzetli.